Topa sahip olan takım biz olacağız. Sonra tempolu ve coşkulu olacağız. Mücadelenin her yerinde biz olacağız. Her yerinde. Sahada mücadeleden kaçan adam görmeyeceğim. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı hocam. Çıkıyoruz. En iyi oyunumuzu oynuyoruz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı hocam. Haydi sahaya.
Ligi güzel bitirdik. Şampiyonlukla güzel bitirdik. İnşallah Oyun Cup'ta da bu performansımızı sahaya yansıtırız.
Öncelikle rakiplerimizi tebrik ediyorum. Çok güzel maç oynadılar. Biz de çok güzel maç oynadık. Biz çok güzel performans sergileyerek şampiyon olduk ve bu performansımızı Oni Cup'ta da göstermek istiyoruz.
Bravo Türkiye. U12 Fırat Albayrak Ligi çok güzel geçti bizim için. Bunu U12 İzmir Cup'ta da göstermek istiyoruz.
Güzel sonuçlandırdık bu ligi ve bizim için de faydalı olduğunu düşünüyorum. U12 Cup'a hazırlı bir şekilde girip inşallah bu performansımızı devam ettiririz.
Öncelikle bütün takımlarımızı tebrik ediyorum. Şampiyon olduk. U12 Cup'a da hazırlandık.
Burada bizi destekleyen, kadroda olmayan, sakat olan ve oynayan oynamayan sahadaki bütün oyuncularımıza teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum hepsini. Bizim için gerçekten de çok uzun süreli bir lig serüveni oldu. Bunun yanı sıra bazı zamanlar üzüldük, bazı zamanlar sevindik, bazı zamanlar iyi dersler çıkardık kendimize. Bazı zamanlar da bunu sahaya en iyi şekilde yansıtmak için elimizden gelen ne geliyorsa hepsini yapmaya çalıştık. Şimdi önümüzde bir U12 Cup serüvenimiz var. İlk defa katılacağımız Ve bununla birlikte de ilk defa Avrupa'daki takımlarla oynayacağımız bir turnuvanın içine dahil olacağız. İnşallah bugün burada bütün yaptıklarımızı, daha önce de yaptıklarımızı U12 Cup zamanı geldiğinde de orada da hep birlikte sahaya yansıtacağımız şekilde en iyisini vereceğimizi ve mücadelemizi oyundaki akışının en iyi şekilde olacağını inandığım bütün değerlerimizi sahaya yansıtacağımızı düşünüyorum. İnşallah bizim için lig gibi U12 Cup'ta iyi bir şekilde geçer diyorum.
Öncelikle böyle bir turnuvada olmak tabii ki tüm amatörlerin, Türkiye'deki tüm amatörlerin hayali, tüm çocukların hayali. Bunu hayali gerçekleştirmek bize nasip oldu. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Bugüne kadar 23. maçımızdı bugün. 22 maçın tamamını kazandık. Çok fazla turnuvaya katıldık, çok yere gittik. Türkiye'nin tüm şehirlerini dolaştık diyebilirim. Bir yılda 500'e yakın maç yaptık. Buraya gelmek kolay olmadı ama burayı hak ettiğimizi düşünüyorum. Ve turnuvada da kendimize güveniyoruz. Orada farklı bir hayal kurduk orası için. Bizim için, çocuklar için çok farklı bir deneyim olacak. Çocukların en azından hayatları boyunca unutamayacakları anları yaşayacaklarından çok eminiz ve bu bizi çok mutlu ediyor. Bakalım Altınordu da yani böyle bir turnuvayı, böyle takımları Türkiye'ye getirdiği için biz futbolun içinde olanlar çok şanslıyız. Altınordu'ya da bu turnuvayı düzenlemesinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Umarım Altınordular çoğalır.